Trabzon bu sene çok iyi kadrosu var ya. Hakikaten. Kesin. Eski transferler gitmeden mi? King zaten var. <laughs> King gitti mi ki? Ben mevcut kadro üzerinden açtım. Bravo. Nasıl var? Nasıl sende yok? <laughs> Nasıl yok? King gerçekte var. Nasıl olacak? <laughs> Sen satmışındır ya. Ha, çift forvet oynuyorken lazım ya. Vallahi çift forvet oynuyorken lazım. Bak az önce golü King attı yani. Oynadığında güzel güzel satıyorsun yani. Ay. <laughs> Evet. Bayağı hızlı satıyor. Ya normalde ben de öyle. Mesela 2023'te girer girmez pat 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 satıyordum. Transfer bütçesi yapıyordum. 3 adam satıyordum. Bir adam alıyordum. Ve kadro açılıyordu. Oynayacak kişiler belli oldu ama burada her şey hazır olduğu için hiçbir şey yapamadım. Düşün, adam bile bakamadım. Ezbere eski bildiğim adamları almak zorunda kaldım yani. Oo! İzlemeni tavsiye ediyorum. İzlemeni tavsiye ediyorum. Mükemmel gol. Oosterwolde coştu. Japonya'da bir tane forvet var. Bak. 15 yaşındaydı herhalde ben aldığımda. 300 bin euroya aldım. 20 milyona falan sattım. 2 sene sonra. 3 sene sonra. 2 sene onlarda kaldı. Bir sene ben oynattım. 20 milyona sattım. Aa. <laughs> Ferdi yok mu? Tadic nasıl bir orta ya? Ya aldın sağ beki ne yapıyorsun? Ligde mi oynadın sadece? Kaydedemediysen o evde otur çekirdek yiyordur. Yemeyin. Çok zaman geçti ya. Kesin gol.
Allah'ım. Yedekte mi oturuyor? İyi alıyormuşsun kadroyu işte. Of. Ya Allah kahretsin ya.
Acaba?
Dzeko çok kötü ya.
Şerbetçi biraz daha beklese öyle olmazdı.
Dzeko'nun yerine Umut'u alayım. Koşsun bari. Cengiz çık abi.
Çiğ olduğunu sanmıyorum.
Cengiz.
Evet.
İrfan mı Kent mi? İrfan mı Kent mi? Kent'i alalım ya. Bir sefer Kent'i oynatalım orada.
Bir arkası var acaba.
Sonra Ferdi çık abi.
Şerbetçide kalan öyle değil.
Ferdi çık. Mert gir. Mert'in boyu da uzun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Seyirci için tribünde oturtuyor yani. Hadi be yavrum be. Hadi be. Tadic, Szymański.
O zaman Eren'i alırım.
1, 2, 3.
Evet şef, biraz yumuşak. Çok yumuşak.
Oster, Crespo, Fred.